Seni de öyle gönderelim. Bak şöyle. Tamam. Sen bekle. Tur atla. Ana buraya getirmem gerek. Ulan yanlış gittik ha. Şuraya getirmem gerekiyordu bak. Ha, senin. Şuradan kenardan gitsem acaba? Tamam. Kenardan oluyormuş. Tur atla. E? Aha tuzak. Şöyle yapalım.
Thanks.
Sıra cücede. Cüce sen şur orada kal ya, boş ver. Ha, şimdi şöyle şöyle şöyle. E ha, ulan bu kolları mı şey yapacağız yoksa? Burada kollar görüyorum galiba. Hem bir tur atla bakalım. Hem bir bekle. Cüce sen bekle. Tur atla. Tur atla. E tur atla. Cüce tur atla. Sen şimdi şöyle. E kapıyı nasıl açıyoruz? Kapıyı nasıl açıyoruz?
Kapıyı nasıl açıyoruz? Şurada bir şey yapmamız lazım ama. Sen bir tur atla. Sen de tur atla. Şurada tuzak yok. Şöyle bir gel bakalım. Tur atla. Tur atla. Tur atla. Aa, turu sonlandırdı diyor. Sen de sonlandır. Sen de sonlandır. Şimdi şöyle. Şöyle. Sonlandır. Yok ya, hiçbiri olmadı. Ha. Ha. Sen kimi iyileştir? Sen bir kendini iyileştir bakalım. Aa, cüce sen tur atla. He, şöyle. <laughs> Bekle. Aa, kazandık. Aa, tüccara geldik buraya.
Welcome! I mustn't talk to you, but I can.
Ee? Oğlum bizim iksirler miksirler hepsi gitti. Tahta mızrak at. Şunların hepsini at silah olarak. Bu sağ el. Böyle yok, bu kılıç yerine geçiyor. Kılıç kullanan yok bizimkilerin arasından. Bunlardan da yok. <sighs> Ama av oku lazım en azından. Yaklaşık dokuz. Al bakalım. Yiyecekler. Bandaj lazım. Dört tanesi. İki altın ver. Burada ne var? Bu ne oluyor? Yabani türü ok. Kiriş kesen.
Bir yara yapıyormuş. Peki ya bu? Hiçbir şey yapmıyor. Bunu alırsak on beş tane. on beş tanesi bir altın. Al. Şunu da al. Ee, bunlar stack olmuyor bak. Çirkin mi? Tamam, bunları da sattık. Kapat. Çıkışa şey de yapamıyoruz. İyileşemiyoruz da. İyileşemiyoruz da. En azından üç tane lazım. Bir tane de bundan lazım en azından. Hadi iki tane alalım. Şimdi envanteride şundan ver bir tane. Şundan ver bir tane. Şundan ve şundan ver bir tane. Çıkış diyelim bakalım.
Risen from the dead. Congratulations. You've come farther than most. Ready for the last round, one on one, or do you give up, only to leave empty-handed?
Dövüşelim mi, vaz mı geçelim? Pek hayatımız yok, canımız yok.
Cursed be the day you invented this.
Ama bir deneyelim bakalım. Hayatları belli değil. Lan o ne? Lan bunlar iyi hasar verecek ha, iyi mi? Bunlar iyi hasar verecek ha.
Stop it! I don't need that!
Bu ne?
Hey! Norim!
Ana.
Aha.
I hate poison.
Zehirli. I hate poison dedi de. Bak zehirledi bizi.
Poison.
Ana. TikTok. Ee, şunu bir daha kaydet bakalım. Şey yükle.
I mustn't talk.
Şöyle bir daha satalım şunları. Vazgeçeceğim bu sefer. Bakalım ne olacak. Kaydedeceğim burada. Ee, şuraya bir şey yap. Kaydet. Devam et.
Risen from the dead. Congratulations. You've come farther than ready or do.
You win. Let's go.
Vazgeç.
The best decision for all of us. Here's your stuff back.
Hmm, güzel. Eşyalarımızı geri aldık en azından. Güzel. Oh, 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 oh. Ee, önce şöyle yapmam lazım. Ondan sonra şöyle yapmam lazım. Tamam.
Tamam herhal. Ama önce bir dinlenmemiz lazım. Çağrı yok. Güzel dinlendik. Yok ya, başaramıyoruz ya. İleride belki biraz daha güçlendiğimizde belki o zaman şey yaparız. Ee, bir daha cesaret ederiz. Bu neydi? Ejderha avı. Burada da dünyanın şeyleri geliyor ya. Ben şunu bir deneyeyim bakalım. Onu denemek istiyordum zaten. Ee, nerede o büyüler? Şu ateş topu. Ha, puan yok. Ateş topunu biraz güçlendirmek istiyordum ama önce kaydedelim. Devam et. Şuraya bir girelim bakalım. Derin orman. Aha. Sırayla bir geçelim. Neler var burada? Bunlar ne? Bu ne lan? Ork mu bu ne? Şuraya gelsem buraya gelen olur. Buraya buraya gelen olur. Benim o zaman mecbur burada durmam lazım. Sen hele bir bekle. Sen buradan ateş edebiliyor musun? Edebiliyorsun. Şuna bir ateş et bakalım. Aha, sipere gitti. Ateş topu. Şöyle.
Next time.
Yapma be. Kalleş arkadan geldi.
Die!
Ulan o bir puanı da alamadın mı? Hmm, şöyle yap bakalım. Hmm. Şöyle.
How is one supposed to concentrate around here?
Bana bak büyücü. Seni gruptan atabilsem var ya. Hehehehe. Bir tane gitti. Buna niye bir türlü şey yapamıyor? Hmm,
Die, will you?
Güzel, bir tane daha gitti. Sen de şunu yok et bakalım. Bir hayatı kalmış. Ha şöyle. Ta buralara kadar gidiyor ama. Acaba burada bir yerde sandık mandık falan var mı? Sen bir şöyle gel bakalım. Sen sandık falan yok değil mi? Yok, sandık yok bir yerde. Bunda yirmi bir hayatı kalmış la. Sen büyük hamle.
Die, will you?
Büyük darbe. Ana savundu la. Vay hıyar vay. Şu tarafa gel. Ve buradan bir ateş. Bana bak.
A shrine to Hesinde, the god.
Böyle yıkarım ben adamı ha.
Of which on her forehead.
There's a word. Where? No, the word is where. Can't any of you read?
Where? What's that supposed to tell us?
Ne kadar? yirmi beş puan. Ah, bunlar var bizde ya. He, yine de alalım, satarız. Dinlenmemiz lazım aslında. Acaba bir tane daha savaşabilir miyiz? Ama bu yaralanmış baksana. Başarısız, yapma be. Bandajı bir türlü şey yapamıyor. Ee, neredeydi o? Ee, hünerler. Yara tedavi. Şöyle beş yapalım. Kaydet. Inventory. Başarısız. Allah Allah.
Ha, şimdi oldu. Uyuyalım. İyi, güzel. Devam edebiliriz.
I like your boots.
That's because you don't have any. The emotion is called envy.
Bunlar ne? Goblin mi? Goblin and Stern. Çatışma kaydı. Sana çatışma hakkında e, ayrıntılı veri sağlar. Kaydı açmak ya da kapatmak için çatışma kaydı düğmesine tıkla. Neymiş o? Deadlock. Hangisi o? Çatışma kaydı. Aa, burada. <sighs> Bunların hayatları yirmi bir. Bunun hayatı belli değil. İncik. Dört tane var bizde. Dört tane düşman. Başarabilir miyiz acaba? Ben şöyle bir hedef. Şu okçu. Sen şuna bir hedef al.